Merhaba arkadaşlar. Bugün divani hattı yazılmış yeni bir defter türü metin okumalarına başlayacağız. Daha önce yapmış olduğumuz mühimme metinlerine benzer bir şekilde bugün yapacağımız metin okuması şikayet defterlerini içeriyor. Şikayet defterleri 1649 itibariyle oluşturulmaya başlanılan bir defter türüdür. Bu da tıpkı mühimmelerde olduğu gibi divani olarak yazılır. Aslında daha önce mühimmelerde bulunan kayıtların artık şikayet defteri haline gelmesini içerir. Yani mühime defterleri daha çok devletin iç işleyişlerini, idari ve siyasi talepleri veya farklı politik veya ekonomik, mali işlerle ilgiliyken şikayet defterleri biraz da insanların idarecilerle olan anlaşmazlıkları, alacak verecek problemleri, kadı efendilerden veya idarecilerden şikayetlerini içeren biraz daha özel diyebileceğimiz metinlerdir. Bu metinler tıpkı mühimmelerde olduğu gibi divani olarak yazılır. Belirlediği, kullandığı ifadeler de birbiriyle örtüşür. Biz de bugün ilk olarak Kayseri kadısına gönderilmiş Kayseri ile alakalı bir şikayetin çözümünün İstanbul'dan, divandan çıktığını görmüş olacağız. Evet, Kayseriye kazası naibine ve Konya mütesellimine hüküm ki Kaza-i mezbura tabi, evet bu Kayseri kazasına tabi Talas Nam Kariye, Talas Nam Kariye ahalisinden, bu köyün ahalisinden Kirkor ve Adanis ve Menkuş nam zimmiler. Bu üç zimmi Ermeni olmaları muhtemel zimmiler Rikab-ı Hümayunuma arzuhal edip. Evet, bu tabirleri zaten daha önce divani olan, daha önce mühimmelerde de gördük arkadaşlar. Bakın yine benzer ama buradaki talep daha çok şikayet üzerine oluyor. Artık arzuhal edip bunların kimesneye, evet, kef, mim, sin, nun, kimesneye verecekleri olmayıp ve üzerlerine, şurada üzerlerine yazılmış ve üzerlerine dahi şer'en bir nesne sabit ve zahir olmuş değil iken, yani hukuken mahkeme kararı bunlar üzerine bir şey, nesne şey demek zaten. Sabit ve zahir, zıvı elifi görüyoruz. Olmuş değilken yine kariye-i, şurada hemze var, mezbure sakinlerinden, yine bu kariye köy sakinlerinden evakin Vaci veya Vace, Mardos ve Mavsoz veya Mavsus ve Artin ve Kasper ve Agop. Nam zimmiler. Burada yine bu köye bağlı, yine zimmi olarak söylüyor zaten bu kişiler, nam zimmiler birbirleriyle, bu kişilerin hepsi birbirleriyle yekdil ve, evet, yekdil derken ye kef, şurada dal harfi keften sonra ve lam birleşik olarak ve hevalarına tabi, yani bunlar aynı amaç doğrultusunda kendi heva ve heveslerine tabi, ehli örfe istinaden, evet istinat sonra şurada dal ve elif harfi gelmiş. 1180, yani bunlar kendi amaçlarına göre ehli örfe istinad ederek 1180 senesinde Hilaf-ı Şer-i Şerif, tabi hicri olarak 1180-1767 tarihleri yapar. Hilaf-ı Şer-i Şerif ve bir gayri hakkın, yani hukuka, şeriate aykırı olarak ve haksız yere. Tabi burada bir gayri hak diye okumamak lazım bunu. Çünkü şurada gördüğümüz gibi tenvin var. Bir gayri hakkın bunların lazaneli bitiyor. 300 kuruşların, evet, elif, vav, ç şurada 300 kuruşların gasben elif var. Ahs ve ziyade gadr ü taaddi eylediklerin. Bunlara ziyade çokça gadr ve taaddi eylediklerini, zorbalık ettiklerini ve bu bapta davalarına, evet, dal ayın vav elif davalarına muvafık, yani yaptıkları davalara uygun fetvayı şerifeleri olduğunu bildirip, ellerinde davalarına uygun fetva olduğunu bildirip, fetvayı şerifeleri mucibince, evet, fetva elif şurada, şerifeleri mucibince şerle görülüp, şeriatle, hukukla yani görülüp, meshurların, bu adı geçen kişilerin ve bunlar gayrimüslim olduğu için meshur, bunlar da adı geçen olarak meshur kullanılır. Meshurların bir gayri hakkın gasben ahs eyledikleri akçelerin, gasben ahs eyledikleri paralarını Alıverilüp, lam ye vav var şurada. Alıverilüp icrayı şer ve ayınla bitiyor ve ihkak-ı hak olunmak babında. En çok kullanılan tabirlerden zaten bu tür hukuki metinlerde veya talep belgelerinde, haksızlığı giderme belgelerinde görüyoruz. İhkak-ı hak olunmak babında emri şerifim rica eyledikleri ecilden, yani bu yukarıda saydığımız Kirkor, Adanis ve Menkuş, talep bunların bir arzu hali vardı. Bunlar bu arzu halleriydi. İşte Evakim, Acı, Mardos, Mavsos, Artin, Kasper ve Agop isimli gayrimüslimlerin kendi başlarına buyruk bunlardan para aldı ve parayı geri vermedikleri hakkında. Ve bu üç kişi olan Kirkor, Adanis, Menkuş mağdurlar zaten kendileri de kendi davalarına hizmet edebilecek bir fetvaları ellerinde olduğunu söylemişler. Ve padişah da bu fetva gereğince, divan daha doğrusu bu fetva gereğince bunların mağduriyetlerin giderilip ihkakı hak olunmaları babında gördüğünüz gibi rica eyledikleri ecilden mahalline, şurada mahallinde, mahallam, nun şurası dal, burası güzel he, mahallinde şerle görülmek mahallinde. Şimdi burada görülmek derken tabi yazım olarak biraz farklı arkadaşlar. Ra'dan sonra lam şurası, mim de şurada kalmış. Sonunda zaten kef gelmişti. Şerle görülmek için elif, y, c, vav, nun yazılmıştır diye divandan, Divan Hümayun'dan belirtilmiş arkadaşlar. Evet, fi şurada evahir, evahir i, z, elif gördüğümüz gibi, yani Zilkade ayı sene 1182. Bu da zaten Zilkade'nin son 10 günü evahir bildiğimiz gibi. 1769 senesinin Mart sonu Nisan başı gibi yapıyor. Tam tarih veremeyiz evahir demesinden kaynak. Evet, şikayet defteri ahaliden gelen bazı mağduriyetlerin giderilmesi veya arabulucu gibi durumların karşılanmasını içeren anlaşmazlık, alacak verecek gibi hususları gideren metinlerdi. Bugün de bunun ilk örneğini, hükmünü okuduk arkadaşlar. Yine ilerleyen derslerimizde yine şikayet defterlerinden veya farklı dönem belge ve defterlerinden okumalar devam edecektir. Yeni metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.